Öncelikle hepinize merhaba ekstralar. Bugün sizlerle birlikte katil kimde, kardeşimle birlikte, Kürşat'la birlikte üç tur falan atacağız. Bu videoya kaç like istiyoruz Kürşat?
Be, be, beş mi on mu lan?
beş istiyoruz arkadaşlar.
Tam beş.
Ee, şimdi oynamaya başlayalım.
Önceki videomuz Minecraft'tı. Şimdiki Murder Mystery iki yani.
Arkadaşlar Minecraft videomuza beş like gelmemiş. Gelmezse de e, devamı gelmeyecek. Zaten bunu dünkü videoda da söyledik.
Evet.
Oyuna girdik, ne güzel. Mis. Sesimizi kısalım. Videodakiler duysun yeter. Heh, tamam. Şöyle başladım ben.
Ama abi tamamen kısalım çünkü ben tamamen ben.
Zaten tamamen kıstım. Şu odaya geldik. Hemen şöyle. Aşağı inelim.
Çünkü en son böyle bir video çektiğimde ses çok da şey kötü olmuştu.
Tamam. Hemen şuna da girelim.
Kimse bizi sevmiyor. Hayat.
Para toplayalım ki arkadaşlar kendimize silah, ekipman falan alalım.
İki liram var.
Kürşat'ım burada. Benim dört ağlama.
Aha seni gördüm.
Nereden gördün?
Karakterin güzel.
Sağ ol. Şöyle üste çıksak bir de hop. Ya çıkılmıyormuş.
Abi, abi katili gördüm.
Katil kim uzun zamandır ben de oynayamıyorum. Kimse söyleme. Söylesene.
Söyleyeyim mi?
Söyle söyle. Ben...
Kız.
Ya.
Aa ver abi. Turuncu saçlı şan. Gelme abla.
Ha sana yakın mı?
Abla gel.
Anlarım.
Abla gelme.
Turuncu saçlı bir kızdan kaçacakmışız. Kürşat dedi. Şurada para yok.
Abla gelme. Abla gelme abla. Ama eldivenleri var. O da mavi.
Tamam. Sağ ol.
Açık mavi.
Sağ ol.
Gelme gelme. Abiciğim oraya gitme. Orada var.
Bana mı dedin?
Yoksa mı? Bu adam ne?
Şu mu lan?
Katil.
E, bence o. Kaç kaç.
Yok değil değil. Seni göremediğim için o değil.
Ben zaten gizli bir gizli baktım.
Bakın burada ben. Gel, gelme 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 gelme. Oğlum niye burada duruyorsun?
Ya uf, korktum ya ateşli kızdan.
Ya bir de öldürmemesi.
Tamam, fullleyeceğim bu ara ben çanta, para çantamı.
O da var.
Lay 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 lay.
Seni gördüm. Ortada mısın?
Evet.
Bak.
Kız sana yakın mı?
Abi yan, yanındakiyim.
Biliyorum biliyorum.
Şöyle.
Kızı gördüğüm gibi kaçacağım.
Ben şimdi saklanacağım arkadaşlar.
Kız benim.
Tamam.
<laughs> Şaka şaka.
Şimdi ben saklanacağım çünkü para çantamı da topladım hem. Bu ara katil şeyini değiştirse yandık.
Neydi?
Bizim gibi olursa. Kulak değiştirirse.
Aha, ee. O bence öyle bir değil. Çünkü hep çoğu zaman öyle.
Peşimizde mi? Tamam, ölmüş.
Yok.
Veya oyun bitmiş.
Yok. Yok baş.
Ben altınımı aldım.
Emir. Ölmüş.
Bakayım. altı yüz yirmi var. bin olsun bir.
Bak kel kafa.
Şunu seçeceğim ben.
Ben Müslüman mı?
Arkadaşlar bu arada katil kimdeki en sevdiğiniz haritayı da yazarsanız e, onunla daha çok oynarız videolarda. Yorumlara yazmayı unutmayın.
Ama o videolara beş like. Önceki o videolardaki önceki videolarımıza beş like gelirse. Değil mi?
Evet. Bu videodakine gelirse.
Ama gelişirsek beş like olmaz belki.
Evet, şu an e, ben ne olduğumu arkadaşlar gördü. Şu an herkesten korkuyorum.
Benimkini de gör. Yok abi görmediler. Tabii ki de gör.
Herkesten korkuyorum.
Banka mı?
Değil.
Ya bankayı çok benziyor.
Ofis.
Ofis mi?
Ofis iki herhalde. Arkadaşlar ben bu ben bu rolü oynamayı hiç sevmiyorum.
Şerif abim. Şerif abicim.
Ben bu rolü oynamayı hiç sevmiyorum.
O zaman katil değil.
Hasiktir. Ya herkesten korkuyorum şu an.
Katilin katilin ismini biliyorum.
Aa!
Beni öldürdü.
Kim? Çabuk söyle.
Emir.
E, a, ismini değil.
Emir adı.
Şey, e, karakterini söyle.
Siyah saçlı erkek.
Havalı.
Evet, karışık böyle saçı. Havalı saçları.
Nerede bu? Seni öldürdüğü yerdeyim.
Hani
Kürşat zil çalmış. Aç sen Kürşat.
tamam.
Videonu durdur.
Tamam dur ya.
Kimmiş?
Kargocu galiba.
Kim olduğunu
Al sen benim videomu. Al benim videomu.
durdurmadın. Durdurmadın mı? Ya durdurmuyor bak bir de ya. Ya niye?
Elektrikmiş arkadaşlar. Durdurmadın değil mi? Bitti mi?
Tamam.
Ne oldu, beni ben öldüm mü?
Evet. Evet.
Nasıl ya?
Sen bana bak dediğinde öldün galiba. Bu videoya hiç like gelmez.
Hep senin yüzünden.
Ne?
Bak dedim. Sen öldün, öldürmüşsün.
Kim? Yok abi biraz hiç
Öf. Katil kim ya?
geldi.
Öyle biri yok. Ha şu.
Emir, Emir.
Emin Emin. Ne Emir'i?
Emir.
Emin yazıyor. Emin yazıyor ama.
Emir ama.
Ama Emin.
Ya o değil ya. İsmi. Neyse.
Yo harbi Emin bak. Emin Faruk.
Emin.
<laughs> Ne oldu?
Emin falan.
Kaldı.
Sen başka birine bakıyorsun.
Arkadaşlar gördüğünüz Emin.
O başka biri. Ne chatte de yok.
İki tane mi katil var oyunda?
O kaç.
Val dedim ya.
Ama Emir yazıyor burada. Emir. Sende başka bir şey gözüküyor. O isim değil bak.
Sende de o gözükecek arkadaşlar, bir durun.
Bak Emir.
Şu da iddiasına var mısın neyine?
Lan ne iddiası videodayız ya.
Bir şey olmaz videoda. Bak Emin Faruk.
Ana.
Kapakta olsun sana.
Ne?
<laughs> Bana.
Ne kapalı.
Arkadaşlar iki tur oldu. Böyle dört falan oynarız işte de.
Aha katil Kayseri.
Zaten daha bayağı. Ya ben şeriftim ya, bir sus.
<laughs> Pardon. Şerif'le katil karıştı.
Öldükse zaten senin yüzünden.
Harita.
Ben evi daha çok seviyorum ya. Stüdyoyu hiç sevmiyorum. Şu so office. Office.
Hovse mi? He Hovse iki.
House, house, house. Ev demek.
Hovse.
Aa, çocukta da bir şey yok ya. Şöyle geçeyim.
Yani çocuk. Alex.
Kürşat bilmiyordur büyük ihtimal burayı.
Biliyorum lan biliyorum.
Başlıyoruz.
Aha bak bak.
Ne olduğumu göreceğiniz arkadaşlar. Ben heh, gördük. Gidelim.
Yine aynı şey. İpucu yine aynı şey.
Ben de inandım. Şöyle gidelim. Hemen yine kırk
Bu videoya hiç like gelmez söyleyeyim.
yine kırk altın toplamamız lazım.
kırk mı?
Evet.
Ben daha bir tane bile alacağım.
bir, iki, üç.
Tekte de öldürmüşler ya. Ölü gör.
Katil buldum.
Kim?
Şak. Aldım.
Aha.
Gel katil.
Aha.
Gel katil.
Katili ben de gördüm.
Gel katil. Yetişemedim ya. Hayır ya.
Aa.
Nefret ediyorum ya şu şeriflikten.
Oh ya bili bili bili.
Kürşat al.
Ben çok iyi kaçıyorum. Hop öldüremezsin ki.
Kürşat'ı izleyelim. Aldın mı silah Bora?
Hayır. Lan oğlum bu niye burada?
Silah biri almış mı?
Yok.
Almamış kimse. Kürşat ne yapıyorsun?
Şu an silahın orada mı? Silahın
Ee, adam aldı. Şimdi silahın orada gitti. Sen orada. Sen de gittin.
öldü.
İzlemeye hiç gerek yok o zaman. Ee, Kürşat sana.
Samuel. Fofi.
Ya şunu nasıl alıyoruz? İlla Robux mu harcayacağız?
Zafer. Tek kişi mu kalmıştı cidden? Ya da bu adam niye?
Çok kasıyor ya.
Yok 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 yok. Aha, en sevdiğim harita var. En se abi en sevdiğim haritayı seçtim.
Efendim. Tamam.
Pan pankek. Abi sofrada pankek var. Pankek yiyoruz bugün. Sonuçta pankek. Pankek.
Çok.
<laughs> Pankek. Yedim. Doydum.
Açıklanmış ya, tur başlamış.
Evet arkadaşlar. Ya niye bunu seçiyorsun?
Şuraya tırmanılıyor mu? Gizli yer var mı? Yok.
Abi bu harita yeni güncelleme eklendi. Katil. E, buldum.
Kim? Kim?
Ee, hemen tanıtayım.
Öldün mü bu arada sen?
Siyah saçlı, evet. Siyah saçlı erkek. Adı Samuel Fofinho.
Kırmızı kıyafetli mi?
Evet.
Evet.
Bak pankek burada. Gel pankek yiyelim.
Dur ya, bir de dönebilsem. Ya Kürşat ya.
Pankek.
Sen yap kız.
Kule yap.
Ya şu, şunu almak istiyorum ya. Şunu.
Oyun oynamak isteyenler elini koysun.
Jeton almak.
Kule kapandı.
Jeton almak çok pahalı şimdi.
Kule. Ben gizli yerime gidiyorum hemen.
Hmm.
Geri buradan nasıl çıkacağım?
yüz Robux aslında olur, ideal ya. Evet ideal.
Bir de gülüyor, bak bak.
Ama bin yedi yüz Robux değil işte.
Katil tipi de güzelmiş.
Yine de veremiyorum ya.
Gayet. En sevdiğim harita var. Ya üç, har üç haritayı da çok seviyorum ya. Hastane, laboratuvar, banka. Hayır. Üç haritayı da seviyorum. Hastanenin özelliği olmadığı için iki kaldı. İkisi de
Aha başlıyor tur.
Ne? Bak.
Son turumuz olsun Kürşat bari bu.
Tamam.
Ma, e, <clears throat> ne olduğumuzu gördü arkadaşlar. Hemen e,
Yok, görmediler. Biri bana bas.
ya niye kapıları kapattınız ya? Açın şunları.
Işınlanacağım mı kullanma? Işınlanacağım mı kullanma? Ha, yanıyorum.
Şu an ben de keşke oraları görebilsem.
Yanıyorum. Yanıyorum. Ya bir kapıları kapatmayın lan.
Ay ne kadar noobum ya ben Roblox'ta ben. Üf. Şuradan bir geçemedim ben sonunda.
İlk defa şerif oldu.
Ay ben ışınlandım.
Onları öldürdüler ya.
Neyse gel Kürşat, ikimiz de ölmüşken videomuzun sonuna gelelim.
Tamam. Nerede gelelim? Başladığımız yerde.
Da ben doğdum.
Ne?
Gel şöyle yine aynı yerde.
Daha suç mu?
Bu sefer dans bir yapalım. Dan, dan, dan.
Bak.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Hadi hadi bay bay diyormuş.
Kanalımıza abone olup kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarda dediğiniz gibi dediğim gibi en sevdiğiniz haritayı yazın. Haydi görüşürüz.
Görüşürüz.